Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün balistik oynayacağız arkadaşlar. Balistik fırlatacağız. Balistik botluğu yapacağız. Umarım karşı takım sövmez. Küfür yemek istemiyorum. Lan. Faremi hassasiyetini de şöyle bir ayarlayayım. Aha. Tüh, boşa gitti bir tanesi. What? Kanka nasıl ölmüyor o ya? Abi dakika bir sinir olma bir ya. Bu ne? Adamın olmayan maskesi korudu. Adaletime tüküreyim.
Seri bıçakçı. Tam kafadan.
Bununki de korudu. Bugün hep maskeyle koruyacak herhalde ya. Balistik de koruyor ya. Oğlum asist ver lan. Ben de vurdum lan.
Kafa avcısı.
Duvara pestili çıktı lan. Ne güzel vuruyor ya balistik. Oğlum sizin adamlar da fırlatıyor.
Kas koruması.
Ben bir şey diyorum mu?
Seri bıçakçı.
Bizim adamlar yam yam ya. 30 fark var. Keşke karşıya geçseymişim ya. Ben girdiğimde 20'ye 17 mi 18 mi öyle bir şeydi. Oha. Ferhat sen yapma bari, bilen bilir. Ne anlamda söyledi acaba?
Seri bıçakçı.
Şu manyak yine ya.
Seri bıçakçı.
Maskesi koruyan.
Seri bıçakçı.
Ya küfür ediyorlar hemen.
Tam kafadan. Seri bıçakçı.
Çalıyorum kankiler, kusura bakmayın.
Al. Kafasına vurdum, koluna değdi. 12'ye 3 fena sayılmaz skorumuz. Düşme ya, tutunamadık. Balistikleri boşa harcadım abi.
Seri bıçakçı. Tam kafadan.
Oğlum 10 kişi gelin lan. 2 kişi kurtaramaz.
Kafa avcısı.
Ah! Ya ben vurdum ya. Kafasına vurdum. Nasıl saymadı? Ulan senin de masken korudu.
Kafa avcısı.
Ah be. <laughs> Sorry. Ne diyeyim abi? Kusura bakmayın. Adam bir ES atıyor lan balistiği fırlatarak. Hile mi lan? Lan hile mi var?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Ulan şuradaki adamların hiçbirine nasıl değmedi ya? Ha, maç bitti.
Kırmızı takım kazandı.
20'ye 4. Evet arkadaşlar, farklı bir Blinkle'da devam ediyoruz. Bundan sonra bir tane daha buluruz, oynarız.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
<laughs> 5 saniyede TK. Uç.
Seri katil. Seri katil.
Neredesin psikopat ne? What? Lan şuraya koymuş. Senin ağzına tüküreyim ya. Şuraya bir sallasam. Bir tane de şuraya sallasam. Şuna bir tane fırlatsak dedim de olmadı ya. Ha, biri daha gelmiş. Benim öldürdüğüm. Kamera mı dondu, bana mı öyle geldi?
Seri bıçakçı.
Eyvallah kanki. Sen yaraladın, ben öldürdüm.
3 kişi.
Bu ara iyi de. İşte adam gelmiyor.
Oğlum o nasıl bir vuruş ya? Kaç metreden M7 yedim ya. Manyak, ne yapıyorsun orada? Nereye kaçıyorsun lan?
Seri bıçakçı.
Şuna da vurdum. Ölmedi.
Seri bıçakçı.
Uç.
Tam kafadan.
Kendine oturtturdu bombaya ya. Psikopat.
Seri bıçakçı.
Kaç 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 geliyorlar.
Tam kafadan. Seri bıçakçı.
Kanka öyle bir şey yapma bir daha. Son 2 dakika. Na, Balistim olsa daha fırlatacağım da işte.
Tam kafadan.
<laughs> Oğlum ya Danzer. Yapma. Bakıyor elimde ne var diye. Ondan sonra ona göre geliyorlar.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Deliriyorlar var ya şimdi. Sövmeseler iyiydi ya. Bana yapılsa ben de deliririm şahsen. Ama bu da bir oyunun bir parçası. Onu inkar edemeyiz. Karşıya adamla çıkıyor mu? İki kişi eksik oynuyorlar. Kanka bir tane saklıyorum. Onu da sana saklıyorum.
Seri bıçakçı.
Senin kısmeti neymiş kardeşim? Güle güle kullan. Adam arada kaldı ya. Atla lan. Hayatın kurtulsun. Atla.
Daha yaşıyor ya. Atla kardeşim hadi. Kaskın da yok. Çok tatlı ES yersin. Lan vurun şunu artık. Lan biz öldük ona da bakarken. Oğlum o adam nasıl öldüremediniz ya? Adam 3 gün hayatta kaldı orada.
Mavi takım kazandı.
Balistik tahtaya değmeseydi o da ölmüştü. 21'e 5. Bence idare eder. Evet arkadaşlar. Kütüphaneyle devam ediyoruz. Yenilen takıma geçtim bu sefer. Farklı bir kütüphane, adamlar fark açmış ya. İki tanesi boşa gitti. Şu gelmeseydi.
Seri bıçakçı. Tam kafadan. Kafa avcısı.
Ona nasıl ise gitti lan ya. Lan be. Çeviremeyiz artık maçı ya. Tek ye be. Abi niye tek yemiyor bunlar ya? Öl lan artık.
Katil durdurucu. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Kaması var lan, o nasıl bir vuruş öyle.
Seri bıçakçı.
67 cana tek mi attı M7 ile, Allah'ını seversen. Ya adaletine tüküreyim ya. Ben boşuna para yatırıyorum bu oyuna ya.
Tam kafadan. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Yetişemedim. Yetişseydim onu alacaktım. Oğlum kürek ne lan öyle? Benden hızlı gidiyor adam dışarı. Fırlattıklarım da saçma sapan yerlere gitmese ha. Lan bitmedi mi küre?
Seri bıçakçı.
Lan.
Mavi takım kazandı.
Onu da vuracaktık. 15'e 5. 3 dakikada bence iyiydi arkadaşlar. Bu seferlik bu kadar. Video bitmiştir. Şuranı da hemen kullandığım ünvanları göstereyim size. Balistik'te kullandığım. Bir de normal bıçaklarda kullandığım diğer bıçaklarda. İstila komutanı, suikastçı ve özel birlik mensubu arkadaşlar. Bıçakçı olmadığımız halde yine de bir şeyler yapmaya çalıştık. Bıçağa da yatkın değil elimiz. Neyse, izlediği için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.